Sevgili arkadaşlar, tekrardan merhaba. Instagram'dan bir arkadaşımız var, Batuhan. Onun sormuş olduğu bir soru var. Onunla ilgili hem ona cevap hem de yine bir video çekmek istedim. Soru temelde şu. Çocuklarda özellikle ergenlik öncesi kuvvet antrenmanı ile ilgili bir araştırma yapıyor arkadaşımız. Hocam bununla ilgili çok fazla kaynak da bulamadım. Nelere dikkat etmemiz gerekiyor? Çocuklarda ergenlik öncesi kuvvet antrenmanı yapılmalı mı? Yapılacaksa da bu nasıl yapılmalı? Bu konuyla ilgili şöyle kısa bazı bilgiler vermek istiyorum sizlere. Şimdi değerli arkadaşlar, kuvvet dediğimiz şey aslında iskelet kasının bir dirence karşı koyabilme yeteneği. Kuvvet tabii ki vücudumuzdaki kasların miktarıyla direkt doğrudan orantılı. Yani bir kasın yüzeyi ne kadar büyükse o kasın üretebileceği direnç, kuvvet de o kadar fazla olacak. Böyle baktığımız zaman kuvvet konusuna genelde şöyle yaklaşılıyor. Kasın miktarını arttırıcı çalışmalar, direnç antrenmanları, direnç egzersizleri. Fakat iş çocuklara geldiğinde biraz kafalar karışıyor. Bazı insanlar şunu söylüyor, çocuklarda kuvvet antrenmanı yapılmamalı. Diğer taraf hayır, yapılmalı. Büyüklerdeki gibi mi yapılmalı acaba? Yoksa hiç yapılmamalı mı? Veya çocuklarda kas gelişimi olur mu? Şimdi bu sorulara şöyle cevap vermeye gayret edelim. Elden geldiğince tabii ki. Şimdi burada en önemli nokta ergenlik. Biz şunu biliyoruz. Ergenlik ve ergenlik sonrasında ortamdaki testosteron kişinin kuvvetle ilgili olan mevcut durumunu değiştiriyor. Yani eğer ortamda testosteron varsa, testosteron arkadaşlar hem bir cinsiyet hormonu ama aynı zamanda anabolik bir hormon. Yani yapıcı bir hormon. Vücudumuzda yapım faaliyeti var. Kaslarımızın erkeklerle kadınları birbirinden ayıran özelliği de buradan geliyor testosteron. Biz biliyoruz ki evet, kadınlarda da testosteron var. Daha önce hormonlarla ilgili konuda da bundan bahsetmiştim. Erkeklerde yaklaşık kadınlara göre 12 kat daha fazla testosteron var. Ve kadınlar da cinsiyet hormonu olan östrojeni yine adrenal bezden salgıladıkları testosteronla yapıyorlar aslında. Ama neden biz erkek ve kadın arasında ergenlik sonrası bir fark oluyor? Erkeklerde daha fazla miktarda testosteron olduğu için daha kaslı bir yapı meydana geliyor. Kadınlarda ise daha yağlı bir yapı meydana geliyor. Ergenlik öncesi o zaman durumda eğer ortamda da testosteron yoksa kas büyümesi, hipertrofi dediğimiz durum kuvvet antrenmanı ile birlikte gerçekleşmeyecek. O zaman kuvvet antrenmanı yapmaya gerek var mı? Evet var. Kuvvet Tek başına kasla ilgili bir durum değildir. Kuvvet nöromotor bir harekettir aslında. Yani nöronlarla iskelet kaslarının birlikte üretebildiği, birlikte yapabildiği bir iştir. Böyle baktığınızda evet, çocuklarda ergenlik öncesi ortamda testosteron yok. Yeterli kas büyümesi bu yüzden anabolik anlamda sağlanamaz. Ama nöral uyum elbette arttırılabilir. Nöral uyum nasıl arttırılacak? Yine direnç antrenmanlarıyla arttıracak, kuvvet antrenmanlarıyla arttırılacak. Dolayısıyla şunu biz biliyoruz. Zaten direnç antrenmanlarında ilk 4, 5, 6 haftada biz hipertrofi anlamında bir büyümeyle kuvvet kazanımı elde etmeyiz yetişkinlerde de. Elde etmiş olduğumuz kuvvet artımı, diyelim ki siz 3-4 hafta bir direnç antrenmanı yaptınız, fitness'a gittiniz. Buradaki kuvvet artımı kasın büyümesinden değil, aslında mevcut kastaki kuvvetin daha iyi bir nöral uyumla artmasından kazanılıyor. Düşünün ki iskelet kasına bağlanan motor nöronlar var. Bunlar daha efektif bir şekilde ve daha fazla sayıda iskelet kasındaki lifleri uyarma kabiliyetine erişiyorlar. Kullana kullana bunu arttırdıkça buradaki uyum artıyor. Uyarabileceğiniz motor ünite sayısı artıyor. Bu da üretmiş olduğunuz kuvvetin miktarını arttırıyor. İşte bu nöromotor uyum arkadaşlar çocuklarda da arttırıldığında elbette ki kuvvette önemli bir iyileşme, diğer kuvvet antrenmanı yapmayan çocuğa göre farklılık oluşturacak. Bunun bir başka avantajı da var. Eğer zamanında nöromotor uyumu çocuklarda geliştirirseniz, sonra çok uzun süre bir antrenman yapmasa bile tekrar antrenmana başladığında hiç antrenman yapmamış bireye göre kuvvet antrenmanlarına çok daha kolay, çok daha iyi ve yüksek seviyede adaptasyon gösteriyor kişiler. Çalışmalar bize bunu da gösteriyor. Peki nasıl yapmalıyız çocuklarda kuvvet antrenmanı? Biz kıkırdak dokuya zarar vermeyecek ağırlıklarla bu antrenmanı yapmak. Kıkırdak bez zarar görürse büyümenin etkileneceğini biliyoruz. Tabii bunu etkilemek, bu dokuya zarar vermek çok kolay değil. Eğer çok yüksek ağırlıklarla çocuklara uzun süre antrenman yaptırırsanız bu bir risk teşkil ediyor. O zaman kendi vücut ağırlığıyla veya çok çok düşük ağırlıklarla, birer kiloluk dumbbell'la veya bir arkadaşının yerde yatar pozisyondayken ayaklarını kaldırmasıyla, tek ayak üstünde durmayla, şınavla, mekikle, bu tip hareketlerle elbette direnç antrenmanları çocuklarda yapılmalı, tavsiye ediyoruz. Aradaki yani yetişkinlerle çocuklardaki kuvvet antrenmanını ayıran temel bakış açısı aslında bu. Ama bunun haricinde ben çocuklarla antrenman konusunda da şunu belirtmek istiyorum. Eğer çocukla çalışıyorsunuz arkadaşlar, şuna çok dikkat etmeniz gerekiyor. Yapmış olduğunuz branş acaba erken mi geç mi özelleşilen bir branş? Özellikle de geç özelleşilen, mesela futbol. Batuhan arkadaşımız ben biliyorum ki bir futbol antrenörü. Eğer geç özelleşilen futbol gibi bir branşsa Özellikle esneklik, teknik, koordinasyon, denge gibi daha nöromotor, temel motorik özelliklere yoğun şekilde ağırlık vermek, antrenmanlarda eğlenmeyi, çeşitliliği, pedagojik yaklaşımı ön planda tutmak, kuvvet ve dayanıklılık gibi sportif performansın ana öğesi temel motorik özellikleri çocuklara özgü, yetişkinlerdeki gibi değil, çocuklara özgü şekilde antrenmanlara yaygın şekilde yerleştirmek çok önemli. Eğer bir antrenör, altyapı antrenörü bunu yapıyorsa doğru yapıyordur benim antrenman bilimine bakış açımla. Buna dikkat etmekte fayda var. Hem Batuhan'a hem de videoyu izleyen bütün arkadaşlara çok selam ediyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.